İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Bahri'ye selam söylemeyi unutma.
Aleykümselam. Kusura bakmayın geciktim. İş güç.
Doktor adamsın. İşin gücün başından aşkın tabii. Bahri de geldiğine göre biz de bir kahve içelim mi?
Olabilir çünkü çocuklar eğlenmeye devam ediyorlar.
Seninle biraz konuşabilir miyiz hayatım?
Tabii.
Geç kalmayın ama bekliyoruz, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Günaydın İkbal.
Dün gece konuştuğumuz konuyla ilgili bir şey yapmayı düşünüyor musun? Sen düşünmüyorsan ben bir şeyler yapacağım da.
Düşündüm. O konuda yanılıyorsun bence.
Beni doğru düzgün dinlemedin ama yanıldığıma hükmettin, öyle mi?
Ayıp oluyor İkbal. Yani öyle bir iftira atıyorsun ki işin ucu nereye gidecek belli değil.
İftira ha? Sana inanamıyorum Bahri. Bu işin de peşini bırakmıyorum, haberin olsun.
Deniz? Ne yapıyordun Özgür'ün odasında?
Ders kitaplarının listesini merak etmiştim de Özgür'de vardı.
Kaydolurken aldığın formlarda vardı zaten kitap listesi.
Aa, unutmuşum. Doğru ya. Ben hemen gidip bakayım.
Ha İkbal,
Bu kızı göndermek için nasıl bir skandal çıkmasını bekliyorsun anlamıyorum.
Pelin'in dışarı çıkmasına sen mi izin verdin?
Evet.
İyi, onunla konuşacaklarım vardı, sana söyleyeyim, sen ilet. Bu araba Mustafa'ya geri verilecek. Ve bu konu tartışmaya açık değil.
Bugün Mustafa ile buluşacağım. Kendisine Bahri yeğenine verdiğin hediyeyi kabul etmiyor derim.
Güzel. Bu arada Pelin'in cezalı olduğunu da unutmazsan sevinirim.
İstersen şey taksiye bin falan gidebiliriz. Baba biz de havuza gidecektik.
Allah Allah, sen havuzdan pek haz etmezdin.
Deniz'i götüreceğim.
Evet, ben istedim.
Pelinlerle niye gitmediniz o zaman?
Gidemedik işte baba. Deniz hadi biz de gidelim havuza.
Görüşürüz.
Hacer.
Bahri Paşa.
Bana bir kahve yapar mısın? Bugün evde çalışacağım.
Bahri. Ne oldu? Bir şey mi var?
Yok, bir şey olmadı da. Ya aslında Hacer sana bir şey soracağım. Senin gözünden kaçmaz böyle şeyler.
Sor.
İkbal evde mi?
Çıktı. Mustafa'ya gitti.
Bizim Özgür'le Deniz'in arasında bir şey olabilir mi?
Yok canım. Olmaz. Yok yok.
Olmaz değil mi? Olmaz tabii canım. Bence de olmaz. Heh.
Ama olsa da fena olmazdı hani. Deniz tertemiz bir kız.
Neler söylüyorsun Hacer? Böyle bir şey olmaz. Olmamalı.
Ama niye olmasın? Buyur. Afiyet olsun.
Heh. İşte bunun için olmaz. Olamaz yani. Anladın değil mi Hacer?
Anlamadım Bahri'cim.
Sen bunlara göz kulak ol ve hiçbir şey anlama o zaman. Ne diyeyim yani? Bak Özgür ve Deniz asla olamaz. Asla.
Tamam tamam. Yani böyle korkulacak bir şey yok ya ortada. Ha yani kız emanet diyorsan o başka.
Gözün kulağın üstlerinde olacak. Herhangi bir şey duyarsan, herhangi bir şey sezersen benim haberim olacak.
Tamam sen sakin ol yeter ki. Allah Allah.